Başladı. Haklı olabilirsin.
Attığım fotoğrafları biliyorum <laughs> çünkü.
Birbirinize göt fotoğrafı mı atıyorsun?
Niye atmayalım ki?
Niye atmayalım ki? Oğlum göt sizin değil ki.
Gözlerime bak.
Oğlum bu nefret ilişkisi mi? Nasıl?
Bana kızacaksın biraz ama ben sana kanka demekten sıkıldım artık. Ben sana gerçekten aşığım abi. Ve hani... In... Oraya doğru abi, seyirciye yapacak.
Bir başta bana bir hallendi. Sonra döndü. Dur ne yapıyorum ben deyip kameralara güzeldi o. Hanımlar beyler, gece kulübünde ilk müdavimler kendini biliyor. Buyursunlar. Aç. Başladı. Oo maşallah. Ay canım.
Sütyeni sen icat ettin, bize pazarla.
Evet.
Beyefendiler.
<laughs> Ya sütyeni beyefendilere pazarlayarak başlayanı ilk defa görüyorum. Şahane. Devam et bakalım nasıl. Alıcısı olacak mı çok merak ediyorum.
Eşlerinizin memelerini görmekten sıkıldınız mı?
Hayır. <laughs> Çok yanlış sulardasın. Çok yanlış sulardasın. Bize bir şarkı söyle.
Bize bir şarkı söyle. Tombul tombul meme.
Ya sen ona ne inanıyorsun? Sen ona ne inanıyorsun? O senin yaşam koçun mu? Kalp atışını ne hızlandırır?
Ya bak şimdi galerisinde geziyorum, tamam mı? Bir kızın götünü görüyorum. Dur lan bu benim götüm değil diyorum. <laughs> Başka bir kızın götü çıkıyor. Meğer hani işte atıyorum pentagram falan varsa üzerinde falan bunları kaydetmiş yani Instagram'dan gördü.
Bir dakika. Sen başkasının götünü görüp kuantuma göre ben orada olamam lan bu vakit deyip bu benim götüm değil mi diyorsun?
Dur bir
Haklı olabilirsin.
Attığım fotoğrafları biliyorum <laughs> çünkü.
Birbirinize göt fotoğrafı mı atıyorsun?
Niye atmayalım ki?
Niye atmayalım ki? Oğlum göt sizin değil ki.
Nasıl yani?
Her başkasının götünün fotoğrafını mı atıyorsunuz? Kendi götünüzün fotoğrafını mı çıkıp atıyorsunuz?
Hayyo. Ne fark eder ki?
Oğlum başkasının götüyse fark eder. Ama kendi götüyse atabilirsin bence.
Yani aynı konuda değiliz o zaman bu anda. Sen aynı sayfada değiliz seninle.
Ne yapayım, götümü mü açayım, ne yapayım? Şimdi aynı yere gelmek için sizinle.
Bilmem ki, beğenemeyebilirim. Yani.
Ee, <laughs> alındım ben, benim kuru götümden niye bu kadar yalan konuştunuz lan?
Alındı ya. Ya.
Üzüldüm ha. Bir an beğenilmek istedim biliyor musun aslında?
Ha, ya bak şöyle.
Senin galerine bakabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Olmaz.
Olmaz.
Bak senin sağlığın için olmaz.
Sana, sana ne ya?
Senin sağlığın için olmaz.
Hani
Senin götün mü var lan orada?
yo.
Sizin ilişkiniz var ya ölene kadar kopmaz biliyor musunuz? Çünkü çok sağlam bir yerden bağlı birbirine.
Gökten.
Göt.
Sen ağlıyorsun da, götten konuşunca duygulanıyorsun da.
Yok gözüm
Ya çok duygusalsın ya.
gözüm ya ya arada gözüm yanıyor böyle.
Nasıl göt? Vallahi. En çok hangi götte görünce ağlıyorsun?
Gözlük takmam lazım. Ya.
En eski fotoğrafı göstereyim mi?
E hayır hayır, en eski niye gösteriyorsun? En yeniye gel. Burayı bak LeMan'a gel, geleli bir saat oldu daha.
İlk defa geldim.
Ah!
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Kimin götü lan o?
Bilmem.
Burada mı lan?
Yo.
Arkadaşlar götünüze sahip çıkın bugün.
İşte bu.
Ha.
Telefonla birini ara ve sana aşığım de. Gökay, alo, kanka. Ya bir şey söyleyeceğim ben sana. Bana kızacaksın biraz ama ben sana kanka demekten sıkıldım artık. Ben sana gerçekten aşığım abi. Ve hani in... <laughs> Ben bir şeyler içmedim. Ben herhangi bir şey içmedim şu anda. Ama senin o sarışın saçın, renkli gözlerin, o çıkmayan sakalların ve duruşun, o baldır kapattı.
Götün götün. Kapattı mı?
Kapattı. Hı hı. Kapattı.
Tam konuyu göte getiriyordu.
Evet, tam
Çünkü baştan başladı, aşağı doğru iniyordun.
aynen baldır göt diyecektim, kapattı.
Ah be! Ama nasıl sana tepki koydu değil mi? Ne işin am diye.
He, kesinlikle.
İyiydi ya o. Gayet iyi yapıştırdı.
Bence de.
Birini daha ara lan, çok güzeldi ya.
<laughs> Abi ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bunu yaklaşık üç senedir içimde tutuyorum. Ben seni ilk gördüğümden beri o kıvırcık saçların beni çok etkiledi. Ya ben sanırsam sana aşığım ya. Hani hani İzmir'de geçirdiğimiz o geceden sonra ben kendimi toparlayamadım abi. Hani o
Gel yavrum beklerim koş.
o çığlıklar, o sesler hani beni benden aldı biliyor musun?
Can, canın çekti değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Bu olur.
Yani senin gibi bir şeyi ben bulamam. Rus Türk kırması bir de yani zeki de çocuksun.
Kedim lan bu.
Hani bilmiyorum ben artık dayanamıyorum abi. En uygun zamanda yanına gelmek istiyorum. İlanı aşk etmek istiyorum sana.
Haydi. Kesmedi mi telefonda?
<laughs> Asla doyamıyorum ki sana.
Tamam. Tamam pislik tamam. Pis içindeki bütün şeyleri bu bahaneyle kusma arkadaş çevrene, tamam. Ama gerçekten büyük bir alkış alabilir miyiz ya? Her ara dediğimizde aradın. Herkese de aşkını ilan ettin. Reddet. <laughs> Libidonu ne düşürür ne arttırır? Buyur.
Ee, libidomu bir şey düşüremez.
Oo. Uuu, ne burcusun?
Terazi.
Teraziler cinsellik için yaratılmamış mı? on iki tane burç var. Akrep cinsellik için yaratılmıştır. Deri giymiş bile olabilir şu an içine akrepler. Aslan cinsellik için yaratılmıştır. Boğa üremek için yaratılmıştır. Var mı boğa? Ha, ürüyor mu? Ürüyor musun? Ne yapıyorsun orada? Üremek için yaratılmıştır. on iki burcun on biri neslin devamı için yaratılmıştır. Sadece balık. O romantiktir. Balık ne yapar? O sevişiyor. Sevişemiyordu. O sevişenlere bakıyor. Ne yapıyor? O mum yakıyor. O diğerlerini izliyor. Röntçüdür bir bakıma da. Bak mesela boğa gibidir lafı var yani. Boğa gibiyim. Sen hiç duydun mu? Yatakta aynı balık gibiyim. Duydun mu?
Ay.
Duyamaz. Ben aynı istavritimdir. Yok. Yok. Bu arada balık var mı aramızda? Ne yapıyorsunuz? Rönt. Ben de balığım bu arada.
Bir bana bakıyor, yapma ya falan yapıyorum.
Vallahi.
Yani her şeye
Sana baktığımı sen ne yapıyorsun? Hemen sütyen karşısında zaten.
sütyen genelde olmuyor zaten.
Sütyen de yok.
Evet.
Göt fotoğrafları o evde dolaşıyor.
Yani ya
Ne arttırıyor?
bak bıkmış benden.
Lan risk aldım soruyorum, ne arttırıyor?
Ne arttırıyor?
Her şey. Her şey. Yaptığım en küçük şey.
Sen...
Gemi anlatıyorum, gemi anlatıyorum lan.
Ne uzatıyorum mikrofonu da uzatmaya da korkuyorum ha, libidon yükselecek şimdi.
Ya.
Şimdi öyle bir şey.
<laughs> Of of of.
Asena gibi dans et. Oryantal biliyorsun. Oryantal.
Bilmiyorum.
Oryantal.
Asen, Asena ne?
Dansöz gibi dans et.
Bir şey soracağım. Asena'nın maksı anlamı dişi kurt demek değil mi?
Evet, dişi kurt gibi dans et lan sen. Yok artık.
Hadi, hadi. Senle beraber yaparım hadi.
Oğlum.
Şuna bak ya.
Beni niye oynatıyorsunuz oğlum? Nasıl ciddi bakıyorsun ama pentagramsın sanki.
Güzel oynuyorsun.
Mezdeke'nin o şarkısı var ya. Lap dil kerekiş beni. Bak ya bu bu var ya <laughs> alkış geliyor abi ilk satırına Mezdeke'nin. Ya hiç unutulmayacak bir şey biliyor musun? Ömrümün sonuna kadar ben bunu unutamayacağım ya. Ölürken bile şey diye saklayabilirim yani, böyle bilinç kaybıyla hani eşhedü en la ilahe illallah falan diye söylüyorsun ya, böyle bilinç kaybıyla böyle. <laughs> Çünkü unutulmuyor. En son o çıkabilir yani cümleden.
Güzel sonsuz.
Sarhoşken yaptığın en tuhaf şey.
Ee, benim on dokuzuncu doğum günümde az önce ilk aradığım arkadaşım Ethem Yiğit Sivas ve ikinci aradığım arkadaşım Egemen Deniz Uzunöz'le birlikte hepimiz uyuduğumuz kıyafetlerle uyanmadık.
Aa. Birbirinizin kıyafetiyle mi uyandınız?
Daha da kötü. Hani hangi kıyafeti nereden aldığımızı bilmiyordum. O zamanlar benim bir ev arkadaşım vardı Mustafa adında. Ben Mustafa'nın şortuyla uyandım.
Aa.
O Mustafa yoktu ama gecede.
Senin göt travması buraya bağlı olabilir.
<laughs> Bilmiyorum.
Kimse bilmiyor.
Kimse bilmiyor. Sadece şey, gece üçte WhatsApp ses kaydı bulduk. Ethem Yiğit Sivas'la Fransa-Almanya arasındaki Alsas-Lorraine kömür madeninin kime ait olduğunu tartışıyoruz. Hani neden bilmiyorum.
O sevişme sonrası olur normal. <laughs> Hiç aldatıldın mı?
Aldatıldı, aldatıldıysam da bilmiyorum.
Sanırsam aldatıldım ama emin değilim.
Bak kimse bilmiyor işte gerçekten.
Hı hı.
Sen aldatıldın mı mesela? Hiç biliyor musun?
Yok, ben eminim aldatılmadım.
Nasıl emin olabiliyorsun?
Nereden eminsin? Nereden eminsin? Hadi nereden eminsin? Söyle bakayım. İnan bak bunu dört saat içinde değiştiririm.
Kanıtı, kanıtı göster.
Dur düşünüyorum. En son ekmek almaya gittim. Gece kulübü başladı.
Başkan be! Hak ettim bence.
Sen hak ettin. Hocam isim?
Emir.
Emir. Motosiklet kulübü başkanı mısın?
Aynen.
İsim?
Mirza Bey.
En büyük pişmanlığın neydi? İddialı. İddialı. Elini uzatsan kırar yani, hani benim pişmanlığım büyük gibi.
En büyük pişmanlığım tiyatro kulübüne gelmek diyeyim. Ee, eğitmeni olduğu tiyatro kulübü.
Aa sen hocam senden pişman.
Evet, bunu ilk defa duyuyorum ben de. Sonradan konuşuruz bunu tekrar aramızda. Neden pişman oldun ki?
Çünkü e, temiz çorapla gitmemiştim o gün.
Yani normalde tiyatro çalışmaları yapıyoruz kendi aramızda ve e, çalışmada ayakkabıları dışarıda bırakıyoruz. Çorapla geliyoruz. Önceden de uyarıyoruz zaten onları temiz çorapla gelin diye.
Oğlum camide mi yapıyorsunuz şeyi?
Lütfen bir dahakine bir temiz çorapla gelin diye bir uyarı döndü. Orada ben bir tamam.
Hocam <laughs> şu an çorabını göster demeye o kadar korkuyorum ki. Oğlum kim bilir kilodu nasıl ya?
Sıkıntı ya.
Ben merak ettim ama yani kişi, kişisel algılama yani.
WhatsApp'ına gelen son mesaj.
WhatsApp'ına gelen son mesaj. Ve şey bir açıyormuşum çorap fotoğrafı falan.
Yani,
<laughs> Oradan da yolla. Beşiktaş of bu ne ya? Her türlü kuru kalabalık konularında iddialı bir millet. Fırat'a doğum günü hediyesi olmuş kartalların oha kırmızı. Ne lan?
yani bu toplu bir grup aslında.
Şifreli mi?
Ya maç maç için konuşuyorlar.
Ha birisi kırmızı demiş, ona sarı diyen olmamış ama.
Evet.
<laughs> Arkadaşının yaptığı bir mallık.
Tiyatro çalışmasına kirli çorapla geldim.
Hipnoz ederek karşıdakini kendine aşık et. Şimdi elimde gördüğün şeyi s**tir et. Gözlerime bak. Sakın onu takip etme. Gözlerime bak.
Oğlum bu nefret ilişkisi mi? Nasıl?
Telefonla birini ara ve bana sevgili bul de.
O da mı açmıyor?
Kanka maç izliyorum, ne oldu?
Ali bir şey söyleyeceğim sana, çok önemli ya.
Ne oldu?
Kanka bana sevgili bulabilir misin? Çok acil.
Yok bulamam kanka, maç izliyorum şu an.
Ama bu maçtan daha önemli benim için.
Derbiden önemli bir şey yok şu an benim için yani. Fenerbahçe Galatasaray maçı.
Kanka ama sevgili lazım yani, biliyorsun bu aralar.
Bak gol yiyeceğiz miyiz ha, kapat. Kurban olayım kapat.
Kanka lütfen ya, senden bir şey rica ediyorum acil.
Oğlum Ali Ali kaleye mi geçti anlamadım ki. Gol yiyeceğiz kapat. Kalede ne konuşuyor o zaman?
Bulamaz mısın şu an?
Aa kapattı.
Kapattı, yüzüme kapattı.
<laughs> Senin sevgilin dedi kapattı ya. Şahane. Harika değil mi ya şey olarak? Hani Galatasaraylı mı Fenerli mi?
Fenerli.
Vay be oğlum bana bir Fenerli sevgili bul bari <laughs> diyelim bir yoldan giresin. Ama yaptın yine de krallığını. Pekala geliyor. Evine hırsız girse neyi görmemesini isterdin? <laughs> O kadar belirgin ki evimizin aklında.
Ya benim bir çekmecem var. Onu görmemesi lazım.
Sıçıyor musun lan oraya?
İçinde her türlü şey var, o yüzden hani.
Titreşiyor mu? Çekmece ara ara böyle <laughs> alıp bırakıyor mu kendini?
Bazen ses de çıkartıyor ama.
Siz motor grubu olduğuna emin misiniz ya? Hani grup olduğuna eminiz de.
Yok motor da
Motor da garanti aslında.
Grup motor.
Zaten motoru yok kimsenin. Var mı? Yok. Var mı? Var mı? Bize bir şey söylesen içinden.
Bir tane zil var içinde.
Ha, şey, anladım.
Bir de bardak altlığı var. Ama üstünde bir resim var.
Oğlum bu orijinal bir şey değil ki, çok böyle şey hani.
Ama resim bilmiyorsun.
Lan resim kıra... Am duvar... Abi şu duvara bir bakar mısın Allah aşkına? Kemal Aratan'dır bu arada. Bundan daha orijinal ne olabilir orada ya? Karşıda var.
Çamaşır makinesinde dönen çorap dansı.
Bu sana çıkmalıydı. Çünkü sen bunu hak ediyorsun.
Arkadaşlar şu an çamaşır makinesinde dönen çorabı alkışlıyorsunuz. Kendinize gelin. Ama nasıl makine salon salon açmış sen dedi arkadaş ya. Hani böyle bir de dönme yok fakir makinesi gibi de. Böyle bir salonun içeri gitti. Duyduğun en yaratıcı küfür.
Feryadı.
Oğlum bu söylenir mi mikrofona ya? <laughs> Aklına ilk geleni söyle. Beş şey soracağım.
Okey.
İlk çağrışımı yapan ilk aşk.
Ahmet.
Ahmet. Lan o Ahmet'in fotoğrafı mı, doğruyu söyle. Son aşk.
Motorum.
Aa.
Evet.
Gece.
İspaskir kömür.
Sinema.
Bergen. En sonuna gittim.
Mutluluk.
Yok.
Beşe dört alkışlıyoruz be. Zamlandım, zamlanıyorum. Başım yukarıda meydan okuyorum. Hayata ve zama kartlar doluyor borçla. Küstüm ben bankalarla. Başladım alayına saymaya. Lay la lay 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 la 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 lay la lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay. Tamam tamam yeter tamam. İsim hocam?
Ozan.
Ozan ne işle meşgulüz?
Öğrenciyim.
Öğrencisin.
Evet.
İlişkin var.
Var.
Burada mı?
Şu an burada, evet.
Sensin. İlişkiniz var değil mi? Ozan sallamıyor. İsim hocam?
Gurur isim.
Gurur. Ne işle meşgulüz Gurur?
Güzel bir üniversitede görevliyim diyeyim ya.
Ama başka uğraşın?
Tiyatro yapıyorum amatör olarak. Bağlama çalıyorum, gitar çalıyorum.
Evet biliyorum.
Böyle.
Şahanesiniz be. İyi ki varsınız ya.
Evet.
Arkadaşlar başladı!
Çenene bak. Aldı eyvallah.
En son nerede öpüştün?
Trende. Buraya gelirken Ankara'dan. Gösteriye gelirken. Ben en son treni hatırlıyorum.
Trende öpüşmediniz mi? Ne? Gar peronda mıydınız? Nerede öpüştünüz?
Belki başkasıyla öpüştüm.
Ne?
Yakalandım.
Nerede öpüştün?
Yani dün gece.
Dün gece mi öpüştün?
Trendeki kimdi?
E sen trende kimle öpüştün? Çektiğin bir aşk acını anlat.
Geldi. Şat hocam. Şattan sonra. Bu arada sevgilin nasıl kıpır kıpır oldu orada? <laughs> Çektiğin bir aşk acısı deyince.
Kendisinin eski arkadaşı.
Eski arkadaşı mı? Oğlum sen bana malzeme olsun diye demiyorsun değil mi da bunları? Hadi bakalım. Trende miydi yoksa?
Benim e, benim kendisi aldattı bu sefer arada eski sevgilim. E,
Kimle? O. Bununla mı yoksa?
bilmiyorum tam olarak.
<laughs> Hani öyle bir çarpık ilişki ki çünkü.
Üstünden bir şey çıkar.
Üstünden bir şey çıkar.
Ya. İnşallah çalışıyordur.
Saati saati hayatından çıkarıp attı yani.
Fırlatmayacaktım o.
Nasıl coşkulu.
Hala eks.
Dur bakalım bir tane daha üstünde çıkar var burada. O da sana denk gelirse kim bilir yırtacaksın mı donunu, ne yapacaksın?
Ya.
Baby şarkı türkü gibi söyle.
Bir şarkı türkü gibi söyle. Baby shark du dururut durut, baby shark du dururut durut, baby shark du dururut durut durut du.
Yalnız bu şarkı zaten türkü gibiymiş ya. <laughs>
Hmm.
Niye mır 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 içten <laughs> dua mı yazıyor, ne yazıyor?
Karşında
Yarın öleceğini bilsen ilk ne yaparsın?
Platonik aşık olduğum birisi var, gider ona açılırdım herhalde.
Öyle mi?
Aynen beş sene falan oldu yani kendisine tanıyalı, aşık olalı.
Oğlum şimdi de açılsana. Evli falan diyormuş. <laughs>
Yok e- evli değil de benim sevgilim var şu an ya.
Ha seni sev... Lan ne adamsın ya. Yarın öleceğimi bilsem diyor. Diğerine giderim. <laughs> Nasıl olsa yarın ölüyor.
<laughs> Aynen.
Yani <laughs> o şimdiki sevgilini de götür bari. <laughs> Hani ölümün onun elinden olur en azından.
Ya gelsene bir yere gideceğiz sen.
Hani demezler ki bu niye öldü lan yarın.
İzlemez herhalde diye umuyorum kendisi.
Yok bu program altı ay sonra yüz bin, ben sana söyleyeyim.
Ha, hadi canım. Ya aynı üniversitede çalışıyoruz kendisiyle de.
Öyle mi? İnşallah izler inşallah.
yarın son günü.
Bu ya burada gözüktün gözüktün ya Müge Anlı'dasın kardeşim.
Kuşların çiftleşme dansı.
<laughs>
Dansı. Var mı kafada öyle bir şey?
Hayır, ben hiç çiftleşen kuş görmedim.
<laughs> Hayır. Videosu var ya. Biz de sapık gibi hani oğlum şunlar <laughs> ağaçta öyle bir güruh değiliz de.
Oraya doğru abi, seyirciye yapacağım.
Bir başta bana bir hallendi. Sonra döndü, dur ne yapıyorum ben deyip kameralara güzeldi o. Hırsız olsan kendini nasıl soyardın?
Lan.
Basmadan önce
Adam şey alıyor.
önce rızık.
Dışarıya ayakkabısını koymasını beklerdim. <laughs> Beni, beni öyle soyuyorlar çünkü. Üstünden bir şey çıkar. Sen de şimdi çıkarayım.
O ne lan? Çıkar nerede çıkar? Onu çıkar. Bir sıcak olmuştur burası. Onu çıkar.
Biraz şovla çıkar ya.
Dur dur dur. Sı- tamam. Şimdi soruya geçelim.
<laughs>
Hadi. E bu bunun için açtın.
Üstünden bir şey çıkar.
Üstünden bir şey çıkar. Ay ağzına s**eyim, tek tek çıkarıyor ya. Üstünden bir şey çıkar.
Telefonla arama olsa daha güzel olurdu bu arada. Ben arardım.
Hocam şunu diğerini de ver, üstünden bir şey çıkar. İpi s**t et, ipi kopart. Üstünden bir şey çıkar.
Ayakkabıdan çık.
Aman! Arkadaşlar gece kulübü sona erdi. <laughs> Telefonla birini ara ve ona öpeceğim de.
Bebeğim. Ne yapıyorsun yavrum?
Oturuyorum sen.
Ben de iyiyim. O zaman soyun yavaştan, ben seni öpmeye geliyorum.
Ee, tamam.
Sen git, sen git hemen. <laughs> Bunu bırak peronda git. Tamam arkadaşlar.